İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Burhanettin KOCAMAZ, Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK'ÜN MERSİN'E GELİŞİNİN doksan yedinci yıl dönümünü kutladı. Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'nin idolü olduğunu söyleyen KOCAMAZ, onun hem büyük bir devlet adamı hem Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, kurtuluş mücadelesini veren en önemli önder olduğunu vurguladı.
Bu önemli bir etkinlik. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin idolü. Ee, hem büyük bir devlet adamı hem Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, e, kurtuluş mücadelesini veren en önemli önder. Kendi
Kendisine minnettar olduğunu ve hakkını hiçbir zaman ödeyemeyeceklerini ifade eden KOCAMAZ, koronavirüsten dolayı belki büyük geniş kitleli etkinlikler halinde kutlanamasa da bu önemli günün en azından belli konularda programlar yapılarak anılması gerektiğini dile getirdi.
Onun hakkını hiçbir şekilde ödeyemeyiz. Ee, belki e, büyük geniş kitleler halinde bu e, etkinlik kutlanmayabilir ama en azından belli konularda e, programlar yaparak onun anılması, özellikle de gençlere, bizden sonraki nesillere,
Gençlere de seslenen KOCAMAZ, Atatürk'ün devlet adamlığının, ilkelerinin ve Türkiye Cumhuriyeti'ni getirmek istediği muasır medeniyet seviyelerinin mutlaka öğrenilmesi gerektiğini belirterek, şimdiden kendilerini geliştirsinler ve dünyada söz sahibi olmak için hazırlıklı olsunlar ifadelerine yer verdi.
sonraki nesillere onun e, devlet adamlığının, ilkelerinin ve e, Türkiye Cumhuriyeti'ni e, getirmek istediği muasır medeniyet seviyelerinin muhtar, mutlaka aktarılması gerekir ki gençler kendilerini bilgili, birikimli, donanımlı bir şekilde yetiştirsinler ve gelecekte bu ülkeyi mutlaka onlar yönetecekler. Dolayısıyla e, şimdiden kendilerini geliştirsinler ve dünyada söz sahibi olmak için hazırlıklı olsunlar.